Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çoğunuz biliyordur ama P K X D'de yeni gelen güncellemedeki gizemleri çözeceğiz ve aynı şekilde sürpriz kutuların yerlerini söyleyeceğiz. Ve tabii ki kimle dersiniz? Yanımda kim var?
Ben.
Evet arkadaşlar, şimdi hemen o zaman hiç uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi girdik oyuna ve P K Fatma Nur X D'nin yanıma ışınlanmasını bekliyorum. Çünkü sürpriz kutuların yer, yerlerini P K Fatma Nur X D biliyor. Biz daha önce de çekmeye çalıştık da bir canım arkadaşım ikide bir beni arayıp durduğundan dolayı çekemedik. Arkadaşlar birinci sürpriz kutumuz denizin içinde. İkinci de öyle. Sonra üçüncü de hani şu yer var ya, oradaki kulelerin yanında. Hadi bakalım dördüncü sürpriz kutu nerede?
Hayır, biri kulede, kulede, biri de denizde, iki tane bulduk.
Evet öyle dedim zaten.
Tamam, üç tane demedim.
İşte iki tane denizde, bir tane de kulede.
Denizde iki tane yok, bir tane var.
Hayır, robotun oradaki.
Tamam, bir, iki tane bulduk şu an.
Ha evet.
Gel şimdi.
Evet şu an iki tane bulduk arkadaşlar. Bir dakika. Mobizeni şuraya koyacağım, sonra siliniyor.
Şimdi bu eve gireceğiz.
Hadi bismillah. Aa ben bunu görmüşüm, neyse. Bir dakika arkadaşlar.
Gel.
Kayıt benden yapılıyor, o yüzden beni bekle. <laughs> Evet.
Şimdi şu ikinin içine gireceğiz.
Ya ikinci kata çıkıyoruz arkadaşlar.
Şimdi üçüncü kata çıkacağız.
Şimdi üçüncü kata çıkıyoruz.
Şimdi buradan düz gideceğiz ve tabii
Bir dakika. Şimdi arkadaşlar düz gidiyoruz. Sonra sağ veya aynen sağa döndükten sonra bakın burada bir sürpriz kutumuz var.
burada bir kutu var.
Alalım. Bakalım kaç elmas çıkacak veya altın. Bin altın çıktı. Güzel.
Şimdi gelin. Gel.
Şimdi evden çıkıyoruz arkadaşlar.
Sonra benim almadığım bir kutu kaldı. O da nerede gerçekten bilmiyorum.
Bir saniye. Şimdi Allah e, şeye gidiyoruz. Evden çıkıyoruz. Ben de hemen.
Tamam. Şimdi e, arabaya binmemiz gerekiyor.
Tamam, ben çıkarayım istersen.
Dev robota giriyoruz. Tamam dur bekle, ben de sana bineyim. Neredesin?
Dur ben direkt şu arabam yok ama helikopterimi çıkarayım. Sen istersen yönlendir. Ya da ben tamam gidelim. Hadi bin.
Ben yönlendireyim mi?
Aynen, al sen telefonumu.
Binemiyorum.
Arkadaşlar şu an benim telefondan P K Fatma Nur X'de oynuyor.
Allah, süremiyorum. <laughs> Her neyse. Tamam, birazcık olsun sürüyorum. Ne, dev robotun arkasında var. Burada evet, indim.
Evet şimdi ver. Evet arkadaşlar şu an ben oynuyorum. Aldık kutumuzu ve üç elmas. Şimdi nerede?
Şimdi dev robotun içinde.
Evet.
Girelim.
Girelim. Merhaba Maxine bacı.
Arkadaşlar ilk defa bu kadar sakin bir ses tonuyla video çekiyorum.
Daha demin.
Neredesin? Hı, tamam.
Şimdi şurada şu oyun konsolunun yanında arkasında olması gerekiyor. Ve evet.
Bakalım ve evet. Büyük ihtimalle altın ya da elmas. Bakalım ne çıkacak. Aynen elmas çıktı.
Şimdi çıkalım buradan. Kaç aldın? Kaç tane kutu aldın şu an?
Şu an dört ya da beş.
Hmm. Dört oldu. Beşinci kutumuz. Şimdi nerede? Beşinci kutumuz. Bunun arkasında bir yerde olması gerekiyor.
Dur bir dakika daha aldım. Hı. Ya sabır, bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi iki dakika arkadaşlarım mesaj attı da. Evet şimdi nerede?
Burada yokmuş. Burada yokmuş.
Hı. Bunun içine girmiyor. Şimdi Fatma Nur bir bilsin, bir bilsin <laughs> hele hele.
Hmm. Dün aldım ama hatırlamıyorum.
Aynı benim, bir dakika. Belki şu zombinin içinde olabilir.
Hayır, şimdi baktım.
Aa, düşüyordum. Düştüm.
Koş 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 koş. Arkadaşlar sonra kutuları
Aha ben buldum. Arkadaşlar bir tane zombinin altında var.
bakayım.
Bak.
Hmm, ben onu almamışım.
Muhammed Talha.
Arkadaşlar bu kutuları aldıktan sonra bu güncellemenin şeylerine bakacağız.
Gizemlerine. Gizemlerini de ben biliyorum. Şu an benim sadece bir tane eksik.
Benim de bir tane eksik, o da bacaklarda.
<laughs> Diğeri nerede? Sen biliyorsun. Arkadaşlar şu an ben oynamıyorum. Kendi kendine gidiyor hani karakter.
Evet, gidiyor zaten.
Oh.
Ayakta nerede bu arada? Ben almış mıyım yoksa?
Büyük ihtimalle almışsın tam olarak şurada.
O zaman almışım.
E peki nerede diğeri? Bir dakika.
Şimdi çıkalım.
Aa! Arkadaşlar bu ne?
Gemi.
Yemin et.
Gemi geçiyor ya.
Oha. Daha yeni fark ettim. Ha ben çıktım. Yani denizden şey yaptım. Arkadaşlar şimdi kaydı açtım. P K Fatma Nur X'te oyun attı. Ee, şimdi o oyuna giresiye kadar ben bir tane bundan açacağım.
Bundan.
<laughs> Bundan. Lan!
Don.
Oha! Don çıktı.
Don.
Tüm bile. Arkadaşlar bir video git gel şey yapsın mı? Aa, günlük hamleymiş. Olsun, beş tanesini de alalım.
Ne ara dört tanesini aldı?
Hay, aa, Siber Kedi.
Aa.
Siber Kedi'ye ne verirsin?
Pet çıkıyor muymuş burada be? Bende siber kedi var.
Galiba. Ha.
Dün arkadaşım hediye etti. Bu arada online'ım açık değil.
Aha. Ha, arkadaşım gelmesin diye. Dur ben seni davet edeyim. Ay dur.
Kaydı. Evet arkadaşlar, şimdi benim üç tane günlük hamlem doldu. Son bir tane ya da iki tane kaldı.
Ben senin yüzünden alamıyorum artık. Çık. Aha varmış bir tane daha.
<laughs>
Ne?
Ya hayır, hamlelerim bitti.
Ben dört tane. Ben dört tane almadım ki, bir tane varmış.
Ya hayır ya, altta onun şeyini gösteriyorlar. Bu arada o yüz seksen şeylik.
Ha kaç hamle?
Neyse hadi. Arkadaşlar şu an ben söylerim ne çıktığını. Oha, Fatma'ya beş elmas çıktı.
Evet, son iki hamlem kaldı.
Sonra e, hadi artık. Bir tane de oha!
Oha!
Yeni gelen kızın kıyafetindeki çanta çıktı. Şans bu bunun ismi Şans. Bu kızın ismi Şans. <gasps> Don, bana çıkan don çıktı.
Oha sağ
Hadi tekrar sana şey yapsana.
Bitmedi mi? Hamlem kalmadı.
Ha tamam arkadaşlar, şimdi son e, şeyimizin sürpriz kutumuzun yanına gideceğiz. Gel bin. Vın vın. Düt. Bunu ben biliyorum.
Şimdi arkadaşlar şu e, evlerin orada. Şura.
Lan.
Hı?
Arkadaşlar.
Dur ben bir ineyim öyle.
Hayır. Aptal.
Ya dur.
İmdat, geberdim.
Sen burada gözüküyorsun.
Yardım et. Böyle kaldım. Arkadaşlar bug'a girdi oyun.
Nerede? <laughs>
Hey, ben ben taşısana. Oradayım ben. Koşuyorum. <laughs> Ben seni gördüm.
Hey ne yaptın? Nerede?
Kabul et.
<laughs>
Ee, sen beni taşı.
Dur ben seni taşıyayım.
Arkadaşlar ben bir çık tek çık gir yapacağım.
Dur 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 dur. Burada neredesin?
Değilim. Pet Shop'un önünde de ben bir çık gir yapacağım. Arkadaşlar ya Rabbi şükür oyuna girebildim. Şimdi P K Fatma Nur X'de şeylerini açıyor, çıkartmalarını. <laughs> Ben de alacağım.
Aa bak sekiz bit.
Oğlum. Oha! Arkadaşlar bir dakika, sekiz bit şeyi var.
Thunder gelmiş.
Ben size demedim mi? Admin hayırdır? Bak. Oha! Bu bir, bir şeyden Brawl Stars'la anlaşma geliyor olabilir mi?
Bir keresinde e, Jennie'nin mi Jisoo'nun mu Flower, ay, evet Jisoo'nun Flower dansı geldi.
Hayır, like Jenny.
Ya her neyse işte.
Gelecek, daha gelmedi.
Tam yani K-pop güncellemesi mi gelir?
Neyse. Olabilir. Hadi neredesin?
Oğlum K-pop dem buradan buradan. K-pop bekle.
Bir
K-pop Demon Hunters gelsin. Hunters. Şimdi arkadaşlar evlerin o evlerin orada şu kule var ya.
I'm gone higher now once again.
Onun arkasında.
Onun arkasında. Kesinlikle.
Ya bak yine yamulduk ya.
Ha. Tamam.
Uçuyoruz.
Dur. sekiz bit. <laughs> I'm going higher now.
Pams gel sen de benim. Pams'ını koşturuyorsun yazık.
Biraz kilo versin. Öküz gibi yiyor zaten.
<laughs>
Oha, ışınlanabiliyor.
Aa.
Pepe.
Hra ben arkamızdan biri geliyor.
West. <laughs> Takipçi.
Ve burada ben de almamışım. Aa, <laughs> yere uçtu.
<laughs> Ben uçtum. <laughs>
Ay yanlışlıkla bir kıza bindim.
Merhaba. Tövbe estağfurullah. Şimdi arkadaşlar şeye gidiyoruz. Allah Allah, ne diyorsun? Bu yere robot var ya hani. Sen bana ışınlan, gitme aptal, yanıma ışınlan.
Bura.
Yanıma ışınlan.
Tamam dur bir. Nasıl ışınlanayım?
Ay dur.
Online kapalı.
Hayır, online'ım açık.
Ha, tam şimdi açık.
De. Arkadaşlar bu P K Fatma Nur X'te gizemleri bilmiyor. <laughs> Şimdi ilk önce <laughs> arkadaşlar şimdi bakın yeni bir balık geldi. Ama bakın çizgili gagalı balık dışında yeni bir balık geldi.
Bakayım.
Video bir tık uzun oldu, o yüzden buna part ikisinde görüşürüz. Oh valla o gıcık influencerlar gibi oldum ben. Part ikide görüşürüz. Artık part ikide bekleyeceksiniz. Hı hı. Hadi bye, öptüm bacılar hacılar.
Burada ne yapacağız?
Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.
Benim kanalıma da abone olun.
<laughs> P K Fatma Nur X'te yazın çıkar. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bu arada arkadaşlar iki yüz altmış bir abone için hepinize çok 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 teşekkürler. Hepinizin öpüyorum.